Ve Eylül ayı ile birlikte bilindiği üzere okullar açıldı, üniversiteler açıldı. Bu hareketlilik vaka sayılarına acaba nasıl yansıyacak? Son 2 haftadır da maalesef daha doğrusu son 2 gündür de vakaların yükselişte olduğunu da görüyoruz. İstanbul'a yansımalarını konuşacağız. Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, İstanbul İl Sağlık Müdürü konuğumuz. Efendim, neler söyleyeceksiniz? Son 2 haftadır hastanelere önemli bir yansımanın olmadığını görüyoruz. Bu sevindirici bir durum. Özellikle yoğun bakımlar, servis yataklarının daha önceki salgınlardan çok daha farklı bir seyir izlediğine şahit oluyoruz. Neler söyleyeceksiniz son durumla ilgili?
Öncelikli olarak ben 1,5 senedir mücadele ediyoruz bu salgında. Bütün topluma, aşı olanlara ve uyum göstererek bize destek olan ve özellikle büyük özveriyle hizmet eden sağlık çalışanlarına ben teşekkürlerimi arz ederek başlamak istiyorum. İstanbul'da son birkaç haftadır esasında sayısal anlamda vaka sayılarımızda yükselme olmadı. Temmuz ayının sonundan itibaren birkaç hafta yükselmişti vakalarımız. Yatan hastalarımızda da yoğun bakım hastalarımızda da şu an için bir yükselme veya yeni bir pik gibi bir yükselme eğrisimiz yok. Tabii bu olmayacak anlamına da gelmez. Çünkü bu salgının artık geçmişe doğru baktığımız seyrine takip ettiğimizde salgının bazı zamanlarda yükseldiğini görüyoruz. Anadolu'nun bazı şehirlerinde yükseldi. Bu İstanbul'da da yansıyabilir. Ama ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum ki aşı oranları olarak da uyum olarak da ve neler yapacağımız konusunda toplumsal olarak bir bilince ulaşmış durumdayız. Toplumumuza özellikle şunu bilmesini arzu ediyorum. Tabii ki salgın bitmedi. Bu salgının bitmediği aşikar. Ne zaman biteceğini de kimse bilmiyor dünya üzerinde. Herkes tahmin ediyor, tahmin yürütüyor. Ama salgının ne zaman biteceği değil şu anda bizi en önemli ilgilendiren. Şu andaki ne durumda olduğumuz ve yakın gelecekte ne beklediğimiz önemli. Ben topluma şunu söylemek istiyorum. Özellikle şu önemli. Hani salgın Covid'i çok gündemimizde tutmadan aklımızda tutmak, uyum göstermek çok daha önemli şu anda. İstanbul'da yükseliş olabilir mi? Evet, bir miktar belki olabilir. Bu hareketlilikle, okulların açılmasıyla veya Anadolu'daki insanların gelmesiyle. Ama görüyorsunuz biz Başakşehir Çam Sakura Hastanesi'yiz. Hem insan gücü olarak, hem altyapımız olarak, hem devletimiz olarak her türlü salgının şiddetli zamanlarında dahi yönetebilir haldeydik. Yönetebiliriz ama bizim en büyük isteğimiz toplumdan aşı olması, maskesine, kurallara ve hijyene uyması. Öyle olunca da bize destek verilirse de bu salgında hastaneye yatan insanlarımız da, yoğun bakıma yatan insanlarımız da az olacaktır. Ölüm